Niye
Ve her şeyin videoda bulunuyor.
Hayda.
Hayda hay pas.
Adro'da özel bakalım.
Evet, Hadro'dan özel. Sen bir fitne alacağım senin ben.
Onu bunu boş ver de ben Queen'e ne yapacağım? Queen beni dövecek ki ben biraz geride.
Oğlum Queen zaten her türlü A D C'yi alıyor ki benim bildiğim. Görüş alanını kapatıyor ya.
Kanka alıyor Queen. Queen bir de şey elektro çıktıysa diyeceğim. Elektro çıkmamış, ayağa çabuk çıkmış. Benim işim.
Ama seni ama seni level bir fight da alır bence o şeyde. Yani çimende dur sadece.
Kanka kolektörü bitirsen. Başladı mı lan video?
Evet başladım dedim ya oğlum. Şu an direkt düz video.
Bu short mu olacak? Direkt düz video mu? Başlığı ne koyacaksın?
Başlığı mı?
Master aldım. Doğa'da, Doğa'da başlıkları gibi. Master aldım.
<laughs> Master aldım ve rakiplerimi tekledim.
Kurnaz Queen'i yatırdım.
<laughs>
Yok, Master aldım. Kurnaz Queen'i yatırdım.
Oo güzel başlık. Ama Queen'i olmaz o bence. Master'ı aldım.
Ve ma hayır hayır ma hayır.
Penta attım. Bu maç Penta gelecek.
Şey yok, Aphelios Aphelios lane'den gidince <laughs> üvey kız kardeşim Queen'i boş.
Tebrik ederim dostum. Seninle gurur.
Grandmaster Grandmaster olduğumuz her yer.
<laughs> Grandmaster olduğumuz ana hesap Grandmaster.
Oğlum dört yüz ping oynuyorum. dört, dört yüz ping oynuyorum. Ben bir hareket yapıyorum, adam benden önce görüyor hareketi.
Ama sen tokatlarsın Queen'i ya.
Kanka range.
Ha evet tabii range'de gerisin ama.
Ay anam.
Sakin kanka.
Aa şöyle bir olay varmış. Queen beni kör deyince benim Q'nun videodaki anama söyleyecek, diyecek bu kim?
Oğlum senin sesin çok geliyor. Sesin çok...
Diyecek bu elemanı sen niye videoya aldın? Bu eleman niye var?
Evet bu eleman niye burada? Ben de bilmiyorum. Garip bir eleman bu. Oğlum bir şey fark ettim lan. Master'ın jungle dönmesi başlamış lan sanki.
Aga Master'a nerf mi geldi yoksa? Oy! Ping, az önce pingim olduğu için elemanı dodge'ladım biliyor musun?
Galiba. Şu şeyi Gromp'u alayım sana gank geleceğim.
Şey, Türk, Türk Telekom for win.
<laughs> Türk Telekom for Aa, Türk Telekom şey ya harbi ya orada. Birin ya, ya buraları öyle sansür oğlum buralara.
Ay küfür etti. Ne diyorsun oğlum?
Ya sansür dediğim koymuyoruz yani. Anasını satayım bir kat aşağı indim diye çekmez mi lan bir internet? Oo selamun aleyküm bana yardım etsene.
Kanka sana geliyor bu arada, kaç.
Tamam işte o yüzden bana gel dedim. Aa baba kuş attı bak.
Kaç kanka. Kanka gelmeyeceğim oraya.
Tamam çarpım gelsin de.
Gelmeyeceğim oraya. Gelmeyeceğim oraya. Emir kipi. Belirttim. Belirti verdim. Oğlum bu ping ne ya?
Ananı sikeyim. Kanka ben öleceğim ama.
İnsaf.
Ben harbi öleceğim.
Tamam kaç bana kaç bana kaç bana. Bana şey yap. Yemle.
<laughs>
Öldürdünüz ya.
<clears throat> O adamı kule altına doğru çek. İtekleme. Ben boş an bulduğumda gelirim sana doğru.
Abi itekleme derken minyon da mı almayak oğlum?
Ay elemanın aslında level diff'im var. Şöyle bir küçük bir stun atsam elemanla nasıl olur?
Bilmem. Ya, sanat da çık direkt. Aynen. Ya vur çık vur çık.
Abi onu bunu boş ver de eleman beni kör ediyor ya. Şey yapamıyorum ben elemana.
E zaten o yüzden counterlıyor ya oğlum adamlar. Ananı.
Q'yu değdiremiyorum. Öldük bu arada.
Beyler yardımım artık. Alo bot lane.
Öldü bot.
Ne yapayım oğlum? Aptal herif iki saattir gel dedim herife. Az sikeyim. Hemen bir W. Enayi. Aa ez. Lan oğlum sesin gitti lan. <laughs> Bu ne oğlum? Bir maç daha atalım. Bu çok kısa oldu. beş dakika maç mı olur? Alo? Hayır yapacağın iş.
Naci vardı şey dedi. Hocam maymunlar atmaya gerek yok. Yusuf'a atalım o yani.
<laughs> O iyi gömdün mü bari?
Güzel geldi ya. Ha?
Aha. Ez kolaydı.
Ha sen Varus alacaksın ha?
Ya herhalde oğlum. Birazcık topta A P Varus keyfi gösterelim izleyicilerime.
Ya ben Vayne alacaktım topta ya.
<laughs> Hayır. Vayne kanser biçer.
Bir karakter değil çünkü.
Bak jungle'da, jungle'da oynanmasına bile razıyım çünkü jungle buff'ı var ama top lane için değil.
Kanka hayır. Top lane kanka. Bak elemanın amacı tanklara zaten fazla vurmak. Elemanın amacı bu. Ah, Ya bot lane'e tank nereden bulacaksın kanka? Hasar vuran tank.
Lane'e hasar vuran tank. Dedik bitti.
Düşünme pike düşme pike. Beyni bir kenara bırak. Bir şey diyeyim mi?
Yarın bu kostümle oynayacağım. Allah'ım dokuz yüz on R P'ye geliyor.
Bu bu elem video, video başlatacak mı?
Başladı zaten.
He.
<laughs> İki saattir konuşmalarını hep kayıt altına aldım ben seni.
Ya.
Kanka bir tık sıkıntılarım var benim ya.
Abi kapı çaldı. Kendimi keseceğim burada. Bekle kapıyı açacağım.
Evet. Sence ben bunu kestim mi? Sana soru. Ananı sikeyim. Kanka ilk levelden kill verdim ya. Sıçra basacak. İşte bu. Challenger hareket yardım. Ah tamam saldı lan. Okey.
Kötü isimler derken kanka bir milyon emesim olacağını.
Az siktir.
Ben
Ah be.
abi
Abi delireceğim. Ananı
sus artık. Sus artık.
olmaz bro.
Bu şarkının anısı var söyleme.
<laughs> Telif geliyor değil mi?
Al işte.
Şimdi üç level olduğumuz zaman her şey değişecek. İstediğin kadar iki kill al. Gel bakalım.
Abi burada Challenger GamePlay yapıyoruz.
Evet.
Siz hala diyorsunuz yani. Onu bunu boşver de kanun karşısında.
Ananı sikeyim kanka, totemi attığım yere baksana.
Aşık oldum.
İşte ben öyle bir akşamda.
Yok abi sen şarkı mı söylüyorsun bu arada?
Evet. Niye ki?
Aferin. Çok iyi şarkı söylüyorsun da.
Aa doğru oğlum, ben harbi niye şarkı söylüyorum?
Sıfır A F K kalmama rağmen. Anlarsın ya.
Tebrik ederim. E ben de le- şeyinde bir sıfır geri düşer düşmez geldim lane'e kill al.
Kanka yani <laughs> tam kendi ölmüş. O öldü. Gökalp yoksa ölecek mi?
<laughs>
Ben de malım zaten, oradan çekeceğini bilmiyorum seni gide. Salak herif.
Kim mesela?
Yapmayın.
Örnek göster.
Ben.
Anam.
Kendimizi nasıl sanıyorum.
Lan videodayım.
Dur. Aferin. Ay atacağım ben ya.
İşte ben. Oha farmlara bak, hayatta dalmam. Oha! Git lan.
Oğlum bu ping ne ya? Gözünü seveyim abi. Abi ben geldi Suriye ama ben kötü. Aha voli geliyor. Yoksa voli bir şeyler mi deniyor?
Ulan garibim Tahm Kench hala da alabileceğini zannediyor. Bir tane daha vurayım bak ne olacak. Gel gel gel. Bir. Tamam.
Tamam. Abi illa diyorsunuz ki.
Patlatamadım lan. <laughs> Akdeniz
Oğlum ne güzel hasar vurdum lan.
akşamları. Çok mu güzel ses?
Akşamlar sensiz olmaz diler.
Harbi bir dakika. Hayır tamam sus sus. Tahm Kench öldü. Bak iddiasına bile var mısın?
Kanka ben de öldüm ya. Flash'ım gitti üstüne bir de. Neyse o kill'i aldık ya.
Bir de üstüne flash mı bastın?
Ama kanka kill aldım. Ama bir çıktı Nati. Dedi ben buradayım baba. Oğlum burada. Oğlum bu işi yapıyor. Da sen kankenci.
Oğlum bu adam neyle bana bu kadar vurdu?
Kanka bilmiyorum da sen burayı bir patlatmak gerekiyor galiba.
Ee, zaten hazır mısın şimdi? Bak istedik gel.
Kanka seni izliyorum.
Aa Yasuo diyor ki şey diyor, Akali yok diyor.
Seni izliyorum. Hayır.
Bana doğru geliyor.
Yasuo diyor ki git buradan. Git buradan.
Go away my brother. Gel lan buraya.
Oğlum onu bunu boş ver de Zeyt not baba. Bir ba Ananı ölüyor bizim şey.
Hareketi gördün mü? Tam editlikte.
Kessin de hareketi kanka.
Kestim hareketi. İnan kestim var ya. Beğenmeyenin
Şöyle bir bana bir yardım et kanka sen.
Ya acı benim eski rank challenger diye anlarız.
Oha totem attım bak. Sürü yürüyor üzerime totemden sonra.
<laughs> Anam.
Ha, atacağım ben ama senin hukun ya. Akşamlar sensiz.
Ben giderim. Bu akşam ölürüm beni kimse...
Aa, ikisini alayım.
Ya <laughs> ne oluyor oğlum bana?
O telifler. Kesin kesin video kalmadı. Video <laughs> on iki saniye olacak.
<laughs> Harbi ya.
Kesin kesin video on iki saniye yapacağım bunun içine.
Ne yapayım oğlum? Siz gece gece, ben hep geceleyin oynarken oluyor bu zaten. Hep şarkı söyleyesim geliyor. Benim kurbağayı sen mi çaldın la? Ben gördüm, voley aldı. Piç voley. Vallahi senin klavye seslerini kesmekten de videoya yer kalmayacak gibi ya.
Heh. <laughs> Harbi.
Tok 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 tok.
Oh, kaçmazsın gel. Tava bas kanka, ben orada o kadar sert öldüm ki.
Bir de ben masaüstü sesini kıstım. Biliyor musun? Ona rağmen çok geliyor.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Orada nasıl öldüm? Bak Allah için dinle bak. Bu şeyin zehrini çekme skill'i var ya. Zehrine göre hasar vuruyor.
Ha.
Stack vuruyor. Twitch'in.
Evet.
Kanka ben şey bastım. Bariyer bastım. Eleman tek skill'le bütün bariyeri aldı. Hasan git. Kendini.
Hazır mısın? Bak şimdi.
Ultiyi çeyize saklıyor canım Gökalp'im. Ultiyi çeyize saklıyor. Gökalp ultiyi çeyize mi saklıyor? <laughs> At artık şu ultiyi.
üç saniye ne lan?
Ben yürüyormuşum.
Yo. iki saniye.
Oğlum. Oğlum ben yürüyormuşum. Ben de diyorum niye sarıyoruz? Ne oluyor? Zıplıyoruz.
Ananı avradını.
Çık çık sen de ölme.
Topluyu alayım da.
Oğlum. Kanka çok büyük bir hata yaptım ben.
Anne!
Twitch nokta. L dokuz.
He, ben bir tane bir <laughs> ben, ben şaka videosunda bir kere öyle öldüm biliyor musun? Şuraya doğru basılı tuttum. Fight'ı izliyordum. Bir baktım ölmüşüm amına.
Ben de aynı şekilde. Fire Gökalp yani. Fight'ına.
Malsın Varus mu? Kankacım.
Koç.
Toplu aldım.
Yeni başlık.
Kaçıyoruz o.
Mahsin Yen Gök küçük küçük.
Senin amma. Eyvallah mı?
Boş ver de şunu orayı bir totemlesek mi?
Oç Yasuo.
Tamam.
Demiş. Abi ya T R Yasuo geldi var ya, Akali biliyor musun?
Aa ne kadar terbiyesiz tatlar yapar.
Yo, oralara ufak tefek sansür. O şaka videosunda da yapmış.
Kaç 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 yeter.
Herkes botta lan. Çok güzel.
Tamam hasar bile yemedim. Hasar bile yemeden kestim. Şuna.
Hayır!
Geldim.
Ya amına koydumun evladı.
Congratulations. Flash.
Anne!
Ona bir slow atmazsan seni öldürürüm.
Onanı avradını. At! R atsana. La kule R atsana.
Abi ben malım ya. Aynen sen hemen keseceksin değil mi? Kaç kaç. Geliyor.
Aa, kuleye var ya, R atsaydı keserdim al.
İki saat şunu niye bekledi ha?
Congratulations.
Hayır. Hayır. Hayır alma. Lan goldu. Senin o ananı avradını. Burayı keseceğim, sen bir tık maruz kalacaksın ama.
Yok abi ya.
Özür dilerim.
Sıkıntı yok biraderim. Ya yeter artık, geri çekilmek istemiyorum, istemiyorum.
<laughs> Lütfen patron.
Geri çekilmek istemiyorum. Oley ejder.
Ananı sikeyim ama bu ne böyle?
Ejder pompa ki. Ejder çaldım kanka. Kanka ejder çaldım.
Ah! Ben de yarrağı yedim!
Congratulations. Ama silahlar elverişli değil. O zaman bana yardım edeceksin.
Alkışlayayım mı? İster misin? Ne oluyor? <laughs> Not geldi galiba. Sen öldün.
Kanka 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 kanka.
Oğlum adam R'ye basmış. Hiçbir şey diyemezsin herife. Gel buraya. Komodo ejderi gel buraya.
Hop hop hop. Hopper, hopper, hopper. Oğlum neyse ben ejderi çaldım kanka.
Çipi çipi çapa çapa dübi dübi daba daba.
T bir'dan T bir'dan yarın T bir'dan belge alacağım.
Heh.
Diyeceğim bu eleman bizde oynayacak diyecek T bir. Ben diyeceğim yok.
Ananı sikeyim ama yeter artık ya.
Mesela niye mesela yaptın?
Lütfen ya. Vallahi yeter ya. Ya. <laughs> Gitmiyor. Adam gitmiyor. Ah. Aslan voley bir kardeşim. Of, Challenger Reis'i gördüm.
Neyse.
İnanamıyorum. Ananı yanlış yere attım. <laughs> Bir top farm gitti. <laughs> Kanka ne oluyor?
Al gel.
Aa salak öldü.
Olmadı.
Yo öldü.
Kaç? Dur şu an önemli bir işimiz var kanka.
Tam Kench buraya gel.
Ya keşke çekebilseydim.
Abi gene gelecek bak bana birisi ha, hissediyorum. Abi bir dakika, herkes mi?
Aga sen
Herkes botta mı? Çok güzel. E ben bunu kestim oğlum.
herkes yok kanka. Jungle'a bak.
Umarım bana kule altı atlarsın kafama. Teşekkür ederim.
Umarım opsiyonel umarım.
Hayır, öyle bir şey yok.
Elemanın canı ölmek istiyor bugün. Baba bugün oğlun ölmek istedi. Bu ne ya?
Ananı sikeyim. <laughs> Bizim jungle oğlum adam çok önemli iş yaptı bak.
Biliyor kanka.
Vadi alamet.
The congratulations, the congratulations.
Lan! Alo! Vadi alametini almadın! Mal! Aptal mal lan!
Abi şaka gibi ya silah.
Lan voley! Alamet al! Adamlara gidecek. Salak şeyi almadı şuradaki.
Kanka. Evet.
Kasamadım oğlum, kasamadım ya. Ya salaksın ya.
Aslında anladın mı? A P taşıyacak fil demeyin yeter.
Voli senin kafanı
Bak ne yazmış.
ok diyor.
Ya var ya bunları böyle yatırıp.
Kanka bak ne yazmış. Orayı ben de varım. Orayı ben de varım diyeceğim. Orayı ben de varım diyeceğim.
Duyuyor musun oğlum klavyenin sesini?
Orayı ben de varım diyeceğim. Orayı ben de varım diyeceğim.
Geliyorum! Saniye! Vurma lan! Ay öldüm.
Jungle nerede? O anca girdi. İzle şimdi jungle'ı. Kaçıyor kanka.
Of!
Jungle. Jungle. Oh,
Oy! Jungle oynuyor. Bu arada Thresh öldü galiba. Ay ölmedi.
Kanka benim bütün shutdown şeye gitti ya. Karşı A D C gitti. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Oo çalışama.
<laughs> Ben mid'e gidiyorum. Mid'e gelirseniz like
Sen de dünkü fight'ımızı hatırlıyorsun değil mi? Sen bana ardı ardına dört yetenek birden basmaya çalışırken ben sana sadece R W Q atıyorum. <laughs> Şey Varus, ha, Varus fight.
M'de. Öyle sana. He.
Çok eğlenceliydi lan o. Sen o kadar böyle gizli gizli oynamaya çalışıyordun ya.
Sonra vurur sonra.
Ben sadece R W Q basıp tekliyordum. Anladım.
Aa, o çok gıcık bir şey ama ya. Şu an tek gezmek
Ya yeter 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 ölürsem.
bana kaç?
Bana kaç. Sen bakıyorum.
Gelirler tabii.
Tamam. Bakıyorum evet. Ama yalnız Tahm Kench gelirse sen ölürsün. Adam on dört level.
Kanka R var ya. Sıkıntı yok.
E adamın adam adamın yok.
Gökalp, Gökalp bize beni.
Akali ne ara mid'e gitti oğlum?
Neyse.
Oo Yasuo zenci şey fitlemesi. Of!
Komutan ben de buradayım.
Aferin sen tek gez aynen. Birazdan
Bir tek gezme. Kanka tek gezme de o zaman bana gel oç. Şey diyorum Thresh'e.
ok.
Yoksa Thresh baba bir şeyler mi deniyor? Yoksa Thresh neler deniyor öyle?
Ha, şu var ya, şu tier ikiyi bir alayım. Direkt çıkacağım lane'den biliyor musun?
Bir zahmet.
La alamıyorum, alamıyorum.
Allah sıçtık galiba.
Master senin amına bana gank gelirsin öyle mi? Yeter yeter! Basma!
Bu Akali çok sıkıntı kanka. Akali yapıyor, tekliyor beni.
<laughs>
Kanka yoksa bir gameplay.
Daha demin Thresh'in Q'sunu gördün mü? <laughs> Oraya editte koyacağım.
Bu, bu videonun mesela başlığını ne yapacaksın sen?
Bilmem. Hiç düşünmedim ki. Ee, Varus ile top lane'de önce feed sonra Mundo.
A P Baba, A P Baba maça geldi. Yanlış.
Ne diyeyim ama?
Hayır gene bitti önce bir.
<laughs> Ya hayır. Bir saniye. Önce feed derken ya önce oynayamadım. <laughs> Bunu bu kadar kalabalık mıydı aç?
Oğlum oynayabilmen lazım onun için.
E, oynuyorum oğlum.
Oyuncu oynayabilmen lazım.
Bir penta atayım istersen, yetmez mi? Zaten bir Master'da oynadım da e, Nautilus geliyor.
O mide. Mide mi?
Ya güzel kardeşim, Volibear kardeşim. Sen niye farmları alıyorsun?
Ya Thresh sen ne mal adamsın?
Ben gelene kadar file bitti ya.
Ki salmıyoruz. Sonra Gökalp niye oynayamıyor?
üçte üç attı adam, sus artık. Şunu da ben alayım ya.
Tekleyeceğim onu.
Canım çekti, canım canım çekti, canım çekti.
Leş kardeşim mi bakayım?
Hazır mısın kanka? Geliyorlar Gökalp. Gökalp geri çek, Gökalp geliyorlar galiba.
Kanka e, benim şey R'nin on saniyesi var. yedi, altı.
Tamam kaç işte. Bırak böyle ölsün. O zaten ölmeyi hak eden bir artık.
Maçı bitirelim mi?
Öldür artık.
Hazır mısın? Tekleme geliyor. Küm! Sal onu. Kim çaldı kilimi? Penta atıyormuşum. Lan çalma artık, çalma!
<laughs> Opsiyonel penta. Penta atıyorum opsiyonel. <laughs> Penta atıyorum opsiyonel.
Harbi atıyordum bu arada ha. Çalmasaydınız vallahi geliyordu ya. Maçı bitireceğim ama. Başlığı buldum.
İki kill ben aldım lan.
Oç Aphelios pentamı çaldı.
<laughs> Ananı var ya.
<laughs> Video başlığım bu. Evet. Şimdi hemen maç sonucumuza bakıyoruz. Evet. Gümüş üçte artı yirmi yedi L P.
O bronz bir atlamış zaten.
Double Rift'te bana konuk olduğu için teşekkür ederim. Bir daha onu videomu alırsam... Duyuyor musun klavyenin sesini? Geliyorum! Söyle! Vurma lan!